Senin 2 ayda yaptığını ben tek vuruşta yaptım gider ayak.
Aferin sana. Ne zaman hallediyorsun o işi?
Bir İstanbul'a dönelim de.
Ben artık dürüst para kazanmak istiyorum.
Ya tamam. Ama öyle bir günde halledilecek mesele değil ki.
Yok mu senin başka oynayacak oyunun?
Eyşan, neler vermem ha kafandan geçenleri anlamak için.
Kafamdan geçenleri anlayabilseydin artık benimle ilgilenmezdin ki. Hemen kendine başka bir oyuncak bulurdun.
Doğru söylüyorsun. Bak kim geliyor.
Dur dur dur. Bakayım şöyle uzaktan.
Ah, abla.
Canım. Bakayım sana bir. Daha da mı güzelleştin sen?
Senede bir görürsen olacağı o.
Artık bırakmayacağım seni.
Nasıl Cengiz abi?
Ne sizi ya? Hanımefendiye de öğretemedik bana sen demeyi. Bu mu çantan?
Tefo! Gel buraya.
Ne o? Günübirlik falan mı geldin yoksa?
Yo, yeter o bana. Herkesin öyle dünya malında fazla gözü yok.
Anladım, anladım. Bugün bana laf sokma günü. Hı?
Gece balo için her şey tamam değil mi? Sorun yok.
Her şey istediğin gibi, hiç merak etme.
Süper, çok heyecanlıyım.
E hadi restorana geçelim. Bahar bize son maceralarını anlatsın. Balina falan kurtarmış mı şu aralar?
Bahar kurtarmıştır vallahi, inanırım.
Ha Ali. Şu girişin oradaki asansörlere bir uğrasana ne olur abi. Yeni alarm, kısa devre falan yapıyormuş. Teknisyenler falan gelecekmiş. Gözünü seveyim al üstümden bir.
Yarabbim ya. Dalga geçiyor herif kendi kendine.
Kötü mü başladı gün?
Her zamanki kadar. Siz nasılsınız Ezel Bey?
Dünden biraz daha fakirim, onun dışında iyi. Fitness'e gidip biraz seyreteyim dedim.
Ha, iyi demişsiniz. İnsanın kendine bakması güzel şey.
Siz de fena görünmüyorsunuz.
Bünyem böyle. Sağlam. Fit. Fena kesilmiş.
Çok oldu. Başka bir hayattan kalma gibi.
İlk gün fark etmemişim. Ama ben bir gördüğüm yüzü bir daha hayatta unutmam.
Sizin meslekte faydalı oluyordur.
Hayat kurtarır. Bazen de tersi. <laughs> Çıkaracağım, çıkaracağım. İyi tanıyorum hem de.
Dikkatli bakın bakalım. Çıkarabilecek misiniz?
Yakışır. <laughs> Buradan da çekmiyor, iyi mi? İyi misiniz?
Kapalı kalmayı sevmem pek. Kalk lan. Kalk. Çık dışarı.
Çıksana lan dışarı. Işık ışık diye karı gibi ağlıyordun lan. Al, al sana ışık.
Sana anlatmak istediğim bir şey var Eyşan. Ömer nasıl öldü bilmek ister misin?
Oğlum, aptallık etme. Bak bunlar koca kumarhane sahipleri. Senin gibi bitliye kaptırırlar mı lan o paraları? Söylemezsen seni de harcarlar, beni de harcarlar. Nereye sakladın? Sen bana söyle, ben de onlara söyleyeyim. İkimiz de kurtulalım.
Ben bir şey yapmadım.
Bana küfür ettin ha! Devlet memuruna küfür ettin ha!
Ömer Uçar bu mu?
Ne olacak?
Ziyaretçisi var, ziyaret günüymüş.
Yok buna ziyaret miyaret. Hastaymış de. Başı ağrıyormuş de. Dur bir dur. Kimmiş buna gelen?
Nasıl yavrum, iyi mi benim? İyi mi? Ha, bir şey var mı? Mert oğlum bir şey söylesene.
İyi anneciğim. Gayet iyi.
Anne.
Ömer, iyi misin oğlum? Canım yavrum, iyi misin?
İyiyim anne. Gayet iyiyim.
Bak sana bunları getirdim. İzin vermezler dediler ama sen sor gene de bir.
Yok anne, gerek yok.
Yok, orası soğuk olur. Bak iki çorap üst üste giyersin.
Anne.
Ihlamur da getirdim.
Anne.
Ciğerlerin dolarsa, göğsün dolarsa kaynatırsın.
Anne. Anne tamam. Sen onları Mert'e ver, o bıraksın.
Benim akıllı oğlum, benim aklı başında oğlum.
Babam nasıl? İyi mi? Biz Mert'le bir 5 dakika erkek erkeğe konuşalım siz gitmeden.
Yavaş anne, geç geç.
Mert, bir daha annemi buraya getirme sakın.
Ama abi.
Getirme dedim. Sen de gelme.
Abi.
Bak Mert. Dinle kardeşim. Başkasına anlatamam. Dinle. Benim başıma bir kaza gelmiş. Öyle düşün. Bir kaza geçirdim. Öldüm ben.
Abi ne diyorsun? Niye böyle diyorsun?
Bak Mert, ben yokum artık. Büyüyeceğim. Onlara sen bakacaksın. Ben yokum artık. Anladın mı? Bir daha gelmeyin buraya.
Abi sen yapmadın, ben biliyorum ama.
Şşş, bırak artık.
Bırakmayacağım. Ben bulacağım yapanı.
Mert, ne dediğimi duydun mu? Ben yokum artık.
Ama abi. Abi gitme ne olur abi. Abi lütfen abi bizi bırakma. Abi.
Kanımızı akıttıklarında değil, umudumuzu kırdıklarında başlarız ölmeye. Ömer'in cezası müebbet değildi. Karanlık, koca bir çaresizlikti cezası.